Heh.
Mercedes U dört bin.
<laughs>
Triptonik.
Triptonik yerini göster.
Yes sir. Aç. Burada da vites var.
Heh.
Kapat.
Hı.
Çakmak var ama yok. <laughs> Kül var.
Evet.
El freni falan. Bu ne işe yarıyor Hasan?
Kalorifer o, kalorifer. Kalorifer oğlum o.
Ne geliyor?
O kar, bak arabanın sahibi arabanın ne olduğunu bilmiyor. Kalorifer. Evet, gözlüklerimiz.
Gözlükleri burada. Ee, yazlık kışlık ilk var.
Evet. Orası açılmıyor. Oradaki o, o not kağıdı, o lamba vardı orada işte vardı eskiden. Hani bir ay önce vardı, alalı bir ay oldu daha arabaları.
dört silindir ama turboyu Ha, turbosu var, dört silindir.
Heh. Bak dört silindir, bir, iki, üç, dört silindir. <laughs>
yüz yetmiş beş beygir miydi?
Silindir bu, bu da bu. <laughs>
dört bin iki yüz elli motor, yüz yetmiş beş beygir.
Evet, Mercedes amblemi çekelim. Kalite.
Dur, bir saniye, bir saniye.
Yani, heh.
Biz de mi öyle yazsak?
Evet, gö göz.
This is Mercedes.
Heh, anahtarlıkta. Şöyle bakalım. Evet, Mercedes. Mer- Mercedes. Bu askere bu kaç paraydı lan bu araba?
iki yüz elli milyar.
O, bu arabayı verdiler. İşte devlet böyle.
Evet.
Yani. Evet. Görüyorsun iki yüz elli lira sayın burada kaç tane, yani yok, yaklaşık iki yüz elli tane Unimog var.
Evet. Tarla oldu resmen.
İyi para lan.
Yumurtaları.
İyi para. Bunları satalım biz.
Satalım, kime satacağız? <laughs> iki yüz elli tane mal bulabiliyor musun?
iki yüz elli tane, evet. iki yüz elli tane mal. Hani arabanın başka ne özelliği var? Ya arabanın her tekeri ayrı dönüyor ya. <laughs> Bu araba manyak bir araba oyunu.
Ha, evet. Giderken çok özelliği var, dururken hiçbir özelliği yok.
Evet. Yani. Onun dışında silecekleri çalışıyor.
Silecekleri falan çalışıyor. Hayır.
Bozulmadı hala.
Ha.
Ha evet, şimdi en karizmatik yerini açıyoruz. Evet. İşte. İşte bu.
Ve gökyüzünü görebiliyorsun. İşte bu benim arabam.
Gece mesela gider. <laughs> Evet. Şöyle çek bakalım, ben bu arabayı yakışıyor muyum?
Evet. İşte bu da e, Togay ve Mercedes. Togay, Mercedes. Mercedes, Togay. <laughs>
Evet, artık kaç saattir buradayız arkadaşım?
İki saat.
İki saattir. İki saattir mal gibi bekliyoruz yani.
Daha da iki saat burada.
Evet.
Maalesef daha da bir iki saat bekleyeceğiz herhalde.
Ya bu kadar asker varken bizim burada olmamızın mantığı var mı? Yok.
Sanki araba yok, bizi çağırdılar ya.
Vallahi billahi ya. Yani hani biz olmadan gidelim. Bu al albay ne, ben sana söyleyeyim. Komutanım şey gidecekler. Özel harekat gitsin. Komutanım bilmiyorum. Özel harekat gitsin.
Yusuf olayı var galiba. <laughs>
Ya öyle bir haberi yolluyorlar. Kork var sanki. Öyle aman da şam şamda bir durumumuz yok ama yolluyor işte kardeşim hadi oğlum.
Araçlar iki bin yedi ya, belki ondandır.
E, hani Unimog'da. Diğerleri, değil, burada sadece iki bin yedi bizde var.
Ben Unimog. Unimog.
Diğerlerinin hepsi şey.
Togay. Unimog. Togay. <laughs>
Diğerleri kaç modeldi? doksan dokuz.
doksan dokuz, doksan. Şimdi göster, tarla görüyorsunuz, görüyorsunuz. Tarla hala devam ediyor. Arkaya doğru uzuyor böyle.
Burada bir arkadaşımız var.
Köye kadar gidiyor. E, Hasan geldi, evet.
Hasan geldi.
Evet, Hasan, Togay, Mercedes. Mercedes, Hasan, Togay.
Evet, Ali belli bir saatten sonra Tamam.
Ben Ali.
İşte sen, ben
İşte dağların.
Cem. <laughs> Komando şapkalı Cem.
komandosu as dur lan.
Evet.
Dur lan şapkam gitti.
Şimdi ha şimdi bakın bunları komutan geliyor.
Gördünüz şapkaya. Bunları durun.
Bu piyadenin yüzbaşı, bir tane de üsteğmen.
Togay yüzbaşı. La susun, bugün yüzbaşıdan fırça yedim.
Oh yes, Skorsky geliyor galiba.
Çek.
Evet, Kobra'yı çekemem şu an.
Çek ana tavana çık lan, tavana çık Bruno.
Kobra.
<laughs>
Lan oğlum aç. Hedef olma.
Evet, gördünüz Sikorsky, Kobra, her şey.
Kobra.
Kobra kobra.
Arkada bir tane daha var.
Takip edin.
O, o da kobra.
Sinyal vermiyor şu bak dönüş yap.
<laughs> Cem.
<laughs> Ya terbiyesiz.
<laughs>
Evet.
Ben ben sivildeyken araba kullanırken sinyalimi her dakika kullanırdım.
Sinyal vermeden. Ayağını çek Hasan.
Hiç bırakmazdım kobra.
Evet, şimdi bir günün ön koltuğuna üç kişi nasıl oturup onu bekliyoruz.
Ne haber? <laughs> İşte ben. Tekrar yine ben.
Ve kobralar döndüler gidiyorlar.
Evet, Kobra.
Korktular bizden ya.
Evet, şimdi tekrar şeyimize dönelim.
Tekrar içeri dalıyoruz.
Şimdi arkadaşlar yaklaşık iki saat sonra kısmetse evimizde olacağız.
Ev...
Ne olacağız? M.
İşte yalan söyleyen bir arkadaş, evimize gidemeyeceğiz maalesef.
Evet.
Ben ben direkt yemek yemeyi düşünüyorum.
üç beş.
Ben de acım.
Hmm.
Arabanın arkasında karpuz var.
Ama ya...
Burada da var.
Kar evet, karpuzu göstereyim.
Karpuz. <laughs> Togay, Hasan, Cem, Mercedes.
Oo, karpuz.
<laughs> Karpuz.
<laughs> Mercedes.
Evet, karpuz var.
Ben.
Karpuz.
Kar
Benimkinde de baklava var lan.
Bakayım kelek mi sağlam mı?
Vallahi dört kutu dört.
Dört kutu baklava var.
Ne ya?
Kim yolladı lan onları?
Oğlum ne yaptın lan?
Evet, bir dakika.
Hasan aynı sesi çıkarıyor.
Bir dakika. O
Aa, direksiyon gözüme girdi.
Evet.
<laughs> Abi.
Evet, görüyorsunuz arkadaş. Bayağı bir kaba.
La dur la, kelek kelek dur kırılacak.
Vurmayın, vurmayın, vurmayın. Yazık, yazık. altı iki bırak.
altı iki ya.
Bu da şafağı uzun.
Çalıştırırım arabayı. Kaçın lan.
Ops.
Ne var lan?
Evet.
Var mı bir sorunun birader?
Birader bir şey mi dedin?
He? He?
Bak sizin için sizin için
He?
<laughs> Çatını ver lan.
çatıyı açtım oğlum, ne yapıyorsunuz?
Kep gitti göt gitti hesabı.
Bunları aileler seyrediyor.
Ay
Evet, serseri,
Serseri.
abi vallahi.
pis serseri.
Hani.
Ee, bu serseri Cem.
Abi kusura bakmayın, özür dilerim, yanlış.
Buyurun birader, bir sorun var. Hey dostum. <laughs>
İki abi, iki iki. <laughs> Tamam, sansür koydum.
Tamam.
Evet.
Oy. Dıt.
Şöyle.
Görev kağıdı.
Bir görev kağıdı ama yanlış bir şey.
Görev şu an.
Ne oluyor lan arabaya? Mercedes'in kapasitesi kapı her neyse.
Ver bakayım şu seni de biraz çekelim. Evet, Halil Başçavuş bu halde görürse evet sana tecavüz eder Ali.
Kaçın lan şerefsiz, ne yapıyorsun?
Çok manalı baktın mı?
Çok manalı baktı.
Dayanıyor lan Hasan, ne yapıyorsun? Sen ne içmiş hoşuna gidiyor.
Bak arkandaki daha bir manalı baktı. Evet. Evet. Barış.
Salak kendi eli acıdı.
İkizler.
Evet arkadaşlar.
Çatımı verin lan.
Ağzım <laughs> ya dur.